Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere I P nasıl gizlenir bunu göstereceğim. Bunu iki yöntemle yapacağız. Birinci yöntem normal yöntemlerimle, ikinci yöntem program yöntemiyle. İlk başta birinci yöntemi gösterelim. Başlat menüsünü açıyoruz. Buraya çalıştır yazıyoruz. Çalıştır yazıyoruz ve açıyoruz. Buraya M M C yazıyoruz. Türkçe karşılığı M M C. Tamam'a tıklıyoruz. Dosyaya tıklıyoruz. Sol en üstte. Ek bileşenleri ekle ve kaldıra tıklıyoruz. Burada I P güvenlik ilkeleri Y yazıyor. Ekleye tıklıyoruz. Sona tıklıyoruz. Tamama tıklıyoruz. Sonra kapatma tuşuna basıyoruz. Evet'e tıklıyoruz. Buraya istediğiniz ismi koyabilirsiniz. Sonuçta zaten I P'niz gizlenmiş oluyor. I P gizleme iki koyuyorum ben. Kaydede tıklıyoruz ve şu anda I P'niz gizlendi. Ama DDoS saldırısı falan yapanlar için bunlar bu yeterli olmayacaktır. Bir tane de program göstereceğim. Bunu kendim de kullanıyorum. Programımızın simgesi bu. Bunu nasıl indireceğinizi de göstereceğim. Hotspot Shield diye bir şey var burada. Bunu indireceğiz. Gezginlerden indirebilirsiniz. Buradan benim de çok sevdiğim bir site. Buradan indirebilirsiniz. İndir düğmesine basın. Kendiliğinden zaten indirmeye başlıyor. İndirdikten sonra programı kurun. Ben indirdiğim için tekrar indirmeyeceğim. Ben direkt ben kuruyorum. Çalıştır. Buradan istediğiniz dili seçebilirsiniz. Ben Türk Türkiye'yi seçeceğim. Türkçeyi. Programın yüklenmesini bekliyoruz. Evet, daha yüklemedi, bekliyoruz. Gördüğünüz gibi burada bağlı olduğunda yeşil oluyor. Masaüstü kısa yol oluşturulsun mu? Oluşturmak istiyorsanız oluşturun, oluşturmak istemiyorsanız oluşturmayın. Ben oluşturmak istiyorum. Sona tıklıyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi bunun simgesi geldi. Burada gördüğünüz gibi böyle bir simge var. Buraya tıklıyoruz.
Burada anladıma tıklıyoruz. Anladım. Anladım. İnternet internete bağlı olmanız gerekiyor bunu yapmak için. Burada Türkiye'yi seçiyorsunuz. Tabi istediğiniz dili seçebilirsiniz siz. Ben Türkiye'yi seçiyorum. Bağlanıyor diyor. Bağlanıyor. Bekliyoruz. Bağlanmadığında böyle oluyor simge. Ama bağlandığında, bir dakika, bağlansın gösterelim. Bağlandığında simge bağlandığında simge yeşil oluyor. Bağlanmadığında ise kırmızı oluyor. Bunu kullanmadığınız zamanlarda kapatın. Google'da, Mozilla'da falan sıkıntı çıkartabiliyor arada. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın.